Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videomda Blackpink'in Türkiye'ye gelmesi hakkında konuşacağız. Bugün Blackpink verecekleri olan online olduğunu düşündüğüm ücretli olacak konserlerinin nerede ve hangi saatlerde olacağı hakkında Third Tour adında bir video yayımladı. Bu videoda biz de vardık. İstanbul ve saati yazan bu görüntü vardı. Arka planda İstanbul'un yukarıdan çekilmiş halini koymuşlar. Yorumlarda bir sürü Türk vardı. Herkes Blackpink'in Türkiye'ye gelmesini istemiş. Benim düşünceme göre az önce de dediğim gibi bu video online konser saatleri hakkında bilgi vermiş gibi geldi. Çünkü pandemi dolayısıyla canlı konser çok zor gözüküyor. Bu yüzden online konser yapılacak gibi geliyor. Şimdilik bu kadar canlarım. Ben çok heyecanlıyım, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın canlarım. Bir sonraki videoda görüşürüz.